Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize yeni almış olduğunuz veya kullanmış olduğunuz televizyon hayırlı uğurlu olsun. Sizlere Dijitsu marka televizyonlarda kanal yükleme, kanal kurulumu nasıl yapılır, kanal taşıma, kanal silme ve kanal atlama nasıl yapılır? Kısacası sizlere televizyonun kullanılır hale nasıl getirilir sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Televizyonumuz dediğim gibi Dijitsu marka bir televizyon. Bu marketler zincirinin genellikle satmış olduğu bir televizyon ve şu an televizyonumuzda sinyal yok yazıyor arkadaşlar. Şimdi sinyal yok derken arkadaşlar şu anda bu televizyonda yüklü kanal olmadığı için sinyal yok diyor. Yani sinyal yok dediği zaman sadece benim bu tarif ettiğim işlemi yaptığınız zaman %100 sonuç alacaksınız diye bir kaide yoktur arkadaşlar. Sinyal yok demesinin sebebi çanak anteniniz, kablonuz, merkezi sistem kullanıyorsanız merkezi sisteminde, ki bu çok düşük bir ihtimaldir. Merkezi sistemde sorun olduğu zaman bütün apartmanda sinyalin gitmiş olması lazım. Veya dediğim gibi merkezi sistem kullanıyorsanız dairenize gelen kablo daire içerisindeki kablolardan olabilir. LNB ayarları değiştirmiş olabilirsiniz. DiSEqC ayarlarını değiştirmiş olabilirsiniz. Bakın şuradan çanak anten ayarı var. Şuradan mesela arkadaşlar eğer özellikle merkezi sistemlerde veya birden fazla çanak anten kullanıyorsanız şu DiSEqC 1.0 seçimi çok önemlidir. Türksat 3A 4A uydumuz arkadaşlar kesinlikle DiSEqC 1 olması lazım. Bu standarttır arkadaşlar. Eğer siz bunu DiSEqC 2 yaptığınız zaman kesinlikle televizyonunuz çekmez. Ki ben bunu tek tek anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü ben kısa yoldan herkesin sağlam olsun, televizyon arızalı olsun arkadaşlar. Birazdan anlatacağım işlemi yaptığımız zaman herkese hitap etme açısından o işlemi yapacağız. Bunu sadece örnek gösterdim arkadaşlar. Yani tekrar söylüyorum. Sizler şuradaki LNB 2 yaptığınız zaman televizyonunuzda sinyal gider. Tabii herkesin sorunu bu değildir arkadaşlar. Şimdi şuradan bir çıkış yapalım. Menü tuşu dedik arkadaşlar. Kumandamızın menü tuşuna basıyoruz. Kurulum, renk ayarları, ses ayarları, işte zaman ayarları, kilit, ebeveyn kilidi arkadaşlar ve en sonda kurulum var arkadaşlar. Buraya geldikten sonra arkadaşlar ilk kurulumun üzerine geliyoruz arkadaşlar. Okeyliyoruz. Tekrardan okey diyoruz.
Yine OK diyoruz arkadaşlar ve önümüze mevcut kanal listesini kullanmak istiyor musunuz? Bu mevcut kanal listesi arkadaşlar televizyonumuzun içerisine, yazılımının içerisine entegre edilmiş bir kanal listesidir. Hayır, evet. Sağ tuş arkadaşlar, sol tuş. Yani kumandamızın OK tuşunun sağındaki ve solundaki. Sağındaki tuş hayırı temsil ediyor. Solundaki tuş ise evet'i temsil ediyor. Sol tuşa bastığımız zaman evet diyelim, mevcut kanal listesini kullanmak istiyoruz. Evet dedikten sonra da ve kanallarımız sıralanmış bir vaziyette.
Yo, dünküyle aynı.
Şuradan hemen sesini bir kısalım.
Mis gibi bahar havası Atiye abla. Bak.
Kanal listemiz şu anda televizyonunuzu ilk aldığınız günkü kanal listesi yüklenmiş oldu arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman zaten ulusal kanallar, favori kanallarımız var arkadaşlar. Şimdi kanal listemizi yükledik ama sinyal yok. O zaman televizyonunuzun hiçbir ayarıyla oynamıyorsunuz arkadaşlar. Kablonuzu, LNB'nizi, çanak anteninizi, merkezi sistem kullanıyorsanız öncelikle karşı dairede oturan bir komşunuzdan televizyonların çalışıp çalışmadığını öğrenin ki merkezi sistemde yani ortak bir sorun var mı yok mu? Yoksa zaten sizin dairenizin içerisine gelen kablolardan, prizler olabilir. Televizyonla priz arasında yaptığınız şöyle 1 metrelik bir kablo vardır arkadaşlar. Uçlarındaki konnektörlerden olabilir. Vesaire vesaire arkadaşlar. Biraz arızanın seçeneği çoktur arkadaşlar. Yani şundandır şundandır tek tek diyemiyoruz zaten. Bunu biraz da sizler de elektronik bilginizi kullanarak bir şekilde bu işlemi yaptıktan sonra en azından televizyonumuzdan emin olduk. Bunu devre dışı bıraktığımız zaman seçeneklerimiz azaldığı zaman daha iyi bir sonuca varabiliriz. Şimdi tekrardan kumandamızdan menü tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Menü tuşuna bastıktan sonra program tablosu okeyliyoruz. Diyelim ki ben şu Fox TV'yi birinci sıraya alacağım. Zaten renkler var arkadaşlar. Şu mavi, kırmızı, sarı neyse arkadaşlar. Kumandamızın üzerindeki tuşları temsil eder arkadaşlar. Tekrar menü diyelim. Program tablosu. Şuradan Fox TV'nin üzerine gelelim. Örnek veriyorum arkadaşlar. Sarı tuşa bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi Fox TV Diğer YouTube kanalında arkadaşlar hemen hemen Samsung, LG, Sony, Philips, Vestel, Profil arkadaşlar, Arçelik, Beko vesaire bir sürü televizyon videoları var. Ben video çektiğim zaman herhangi bir kanal geliyor arkadaşlar. Şu kanalın reklamını neden yapıyorsun diye öyle acayip acayip sorular var. Örnek bir tanesini vermem lazım. Tekrardan program tablosu diyoruz. Çünkü televizyon zaman aşımı uğradığı zaman menü otomatik olarak çıkıyor. Şuradan bakın zaten Fox TV 1'i aldık. Diyelim ki ATV'yi de yine sarı tuşa basalım. Şu şekilde hareket ettiriyoruz. OK'ye basıyoruz arkadaşlar. ATV 2'ye geldi. Diyelim ki bir tane kanalımızı sileceğiz. Hangisini silelim? TV 8.5 diyelim. Şuradan kırmızı tuşumuza bastığımız zaman da TV 8.5 silindi gitti arkadaşlar. Diyelim ki çocuğunuzun şu kanalı bugün ceza verdiniz, izlemesini istemiyorsunuz. Tamamıyla silmek yerine ki sonradan ortam yumuşadıktan sonra o kanalı tekrardan çocuğunuza yükleyeceksiniz. Özellikle çizgi film kanallarından bahsediyorum. Kanalı silmenize gerek yok arkadaşlar. Şuradan hemen mavi tuşun üzerine gelelim. TV2 diyelim mesela. Mavi tuşa bastığımız zaman şu anda kanalımız engellendi arkadaşlar. Şimdi 7'den 9'a geçecek. Şuradan bir çıkış yapalım. Hemen 5, 6, 7 arkadaşlar. 8. kanalı engellemiştik. Yani atlamıştık. Bakın 7'den 9'a geçti. Şimdi 9'dan 7'ye geçiyor. 8. sıradaki kanalımız silinmedi. Listemize var fakat engelledik arkadaşlar. Engeli tekrardan kaldırmak istiyorsanız yine program tablosu kanalın üzerine gelip tekrardan mavi tuşa bastığımız zaman engel kalkıyor ve kanalımız tekrardan aktif hale geliyor arkadaşlar. Şimdi başka size ne anlatabilirim bu televizyonla ilgili arkadaşlar? Şimdi şuradan çanak anten ayarı var arkadaşlar. Diyelim ki bir kanalımız yok. O kanalı manuel olarak yükleyeceğiz. Uydumuzun ismi nedir arkadaşlar? TürkSat 2A 3A. Şimdi şuradan bakın EPG yazıyor arkadaşlar. Yani elektronik program rehberi. Hani kanallarda işte oynayan programın ismi yazar, süresi yazar, ne zaman biteceği yazar. Burada kumandamızın üzerindeki bazı kanallarda yoktur. Kumandamızın üzerindeki tuşa bastığımız zaman bir sonraki programı ne olduğunu anlayabiliriz. Bu bölüme girdiğimiz zaman da arkadaşlar EPG yani transporter'ı gösteriyor arkadaşlar. Transporter TP demektir arkadaşlar. Frekans demektir. Net bir dille söyleyecek olursam şuradan hemen kumandamızın üzerindeki EPG tuşunu arıyoruz, buluyoruz.
EPG'ye bastığım zaman TürkSat 2A, 3A, 4A yani kullandığımız çanak antenimizin TürkSat uydumuzun içerisindeki frekanslar arkadaşlar. 11054 vertical 30.000 TRT HD frekansına aittir. 11958 vertical 27500 TRT'nin HD olmayan frekansı. 12054 Star TV paketi olabilir veya ATV olabilir. Şu anda hepsini pek hatırlayamıyorum. 11977 Kanal D paketine ait. Kısacası şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çok uzatıyorsun diyorlar. Şimdi uzatmamın nedeni herkese anlatabilmek derdim arkadaşlar burada. Yoksa burada uzatmanın hiçbir anlamı tabii ki yok. Keşke herkes lep demeden leblebiyi anlayabilse. Şimdi buradan diyelim ki yeni bir kanal çıktı arkadaşlar. O kanalı ekleyip aratmak istiyorsunuz. Şimdi öncelikle buraya kadar geldik. Şuradan düzenle, ekle, tara ve sil. Şimdi şuradan kırmızı tuş düzeltiyorum. Sarı tuşumuza basıyoruz. Buraya yeni çıkan kanala ait olan frekansı giriyoruz. Sembol ve polarizasyonu görüyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra OK'ye basıp şu anda mevcut transporter var diyor. Ne yapalım? Şuradan şöyle 1 1 1 1 1 yapalım. Diyelim ki yeni bir kanal çıktı. O kanal frekansını internette aradınız, buldunuz. Ekledikten sonra şu anda az önceki birleri girdim arkadaşlar. Şimdi kumandamızın üzerindeki mavi tuşa basıp arama yapıyoruz. Burada bir menü çıkıyor. Varsayılan kanal tipi diyelim ki ne şifresiz olarak saat bulsun. Hani o frekansta şifreli kanallar da olabilir ki şifreli kanallar zaten açılmadığı için sadece şifresizleri bulalım. Burada servis tipi yani radyo, televizyon, yani eğer çıkan bir kanala, çıkan bir frekansın içerisinde hem TV yayını hem de radyo yayını varsa radyoyu da bulur. Buradan hepsi dediğimiz zaman zaten ikisini bir bulur. DTV dediğimiz zaman sadece yayını bulur. Şuradan da OK'ye bastığımız zaman, çünkü az önce geçersiz bir frekans girdiğim için arkadaşlar. Şuradan menü tuşuna basıp iptal edelim. Manuel kanal aramada bu şekilde yapılır arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Televizyonunuzu iyi günlerde kullanın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu tabii ki beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimlerinizi açtığınız zaman her yüklediğimiz videodan anında haberdar olabilirsiniz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Sinyalla ilgili sorunlarınız varsa da kanalımızdaki sinyal yok sorunlarını, videolarını izleyerek sorunuza inşallah bir çare bulabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.